Değerli misafirler, basın mensupları, Adalet Bakanlığı ile Kültür ve Turizm Bakanlığı arasında 2021 yılında imzalanan Ceza İnfaz Kurumu yerleşkelerinde kütüphane kurulmasına ilişkin işbirliği protokolü kapsamında düzenlenen kitap bağışı kampanyamız tüm illerde eş zamanlı olarak Adalet Bakanımız Sayın Bekir Bozdağ'ın ilk kitap bağışı yapması ile başlamıştır. Kitap bağış kampanyamızın ceza infaz kurumlarında bulunan hükümlü ve tutukluların iyileştirme çalışmaları, topluma uyum sağlamaları ve suç işlemelerinin önlenmesi açısından çok büyük önemi bulunmaktadır. Kitap iyileştirir sloganından yola çıkarak yapılan kitap bağış kampanyasının fayda sağlayacağına inancımız büyüktür. Bu düşüncelerle siz saygıdeğer misafirlerimize kitap bağış kampanyamıza katıldığınız için teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Sayın Komisyon Başkanımızı ilk kitap bağışında bulunmak üzere siz misafirlerimizle birlikte kitap kumbarasına davet ediyorum. Teşekkür ediyorum.